Her şey normal mi? Her şey düzgün mü? Hayatta neler oluyor? Neler bekliyoruz hayattan? Neler yaşıyoruz? Hayat nasıl? Amerika nasıl durumda, iyi mi? Amerika hakkında birkaç şeyler söylemek istiyorum. Oraya giden insanlar, birbirinize iyi geçinin. Birbirinize iyi dayanışma içinde olun. Ayrı gayrı olmayın. Beraber olun. Huzurlu mutlu günler geçirin. Hayatınıza değer verin. İnsanlara değer verin. İnsanlara değer bekleyin. Birbirinizi kırmayın, üzmeyin. Bazı sorunlar var. Kişide tartışma var. Irklar arkasında çatışma var. Bunu önlemenin yolu basit. Birbirinize saygı, sevgi gösterin. Amerika sanki kendi devletiniz gibi öyle davranın. Hayatta bazı şeyler vardır. En önemli sadakattır. Ülkeye bari sadakatli kalın. Amerika'ya inanın, güvenin. Hükümete güvenin, insanlarına güvenin. Amerika'da ayrı gayrı olmayın. Birliktelik içinde olun. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz iyi insanlarsınız. Bütün dünyaya selam olsun buradan. Bütün dünya ülkelerine selam olsun. Liderlere de öyle. Amerika Birleşik Devletleri'ne gelince, benim ikinci vatanım Amerika Birleşik Devletleri. Seviyorum Amerika Birleşik Devletleri. İyi olmasını istiyorum. Beraber zaman geçirin. Beraber olun. Birliktelik içinde olun. Hayattan zevk alın. Hayata zevkle bakın. Arkadaşlar, huzurlu olun, mutlu olun. Kişiye toplum arasında ayrım gayrı yapmayın. Hep beraber birlikte davranın. Birlikte huzurlu günler geçirin. Hepinize değer veriyorum. Bütün Amerika'ya da öyle. Bütün dünyaya da öyle. Ülkeme selam olsun buradan Türkiye'ye. Buradan Amerika'ya kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Lütfen huzurlu mutlu olarak yaşayın. Hepinize değer veriyorum Amerika halkı, ben gittim. Tüm Amerikan Birleşik Devletleri halkına selam olsun. Bütün oradaki Green Card ve normal insanlara selam olsun. Lütfen aidiyet duygusu içerisinde davranmaya daha özen gösterin. Ben gittim, kendinize iyi bakın. Ben Ömer.